Arkadaşlar merhaba. Bugün size bahsettiğim sürprizim buydu. Köpeğimiz geldi. Abi bu arada hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bayağı uzun bir yolculuktan geldin.
Evet.
Köpeğimizi abimiz getirdi. Köpek taşıyorsun.
Karadeniz Petbull.
Evet, İstanbul'dan geldi. Sakarya tarafından.
Adapazarı Sakarya.
Evet, oradan buraya geldi arkadaşlar. Şimdi birazdan biz burada abimize yolculuk yapacağız. Köye kadar gideceğiz. Köpeğimiz bu. Azap için geldi. Ben size detaylarını birazdan anlatacağım. Şöyle bir açtık hava alsın diye. Şöyle yakından göstereyim. Kızım. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Yeni misafirimiz bu. Bahsettiğim gibi detaylarını anlatacağım. Neden geldiğini, neden burada olduğunu anlatacağım. Uzun bir yolculuktan geldi. Şimdi birazdan gideceğiz. Onu Azap'ın yanına götüreceğim. Azap'la beraber sizlere videosunu çekeceğim. Biz de köpeklere yemek getirdik. Normalde bugün bu videoyu size yayınlayacaktım fakat bazı işlerimizden dolayı devam edemedik. Bugün buraya bile zor yetiştik. Yarın detaylı videosu gelecek. Dişimiz bu arkadaşlar. Sizlere detaylı videosunu anlatacağım.